Fason Radyo.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Demeç, haber bülteni ile yine karşınızdayım. Bugün 26 Haziran 2025, Perşembe. Hemen gündemimize geçelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri eski başkanı Trump ile Hollanda'daki NATO zirvesinde bir araya geldi. Görüşmede Trump'ın gayretleriyle İsrail ve İran arasındaki ateşkesi memnuniyetle karşıladığını ve bunun kalıcı olmasını temenni ettiğini belirtti. Zirvede NATO savunma harcamalarının 2035 yılına kadar gayri safi yurt içi hasılanın %5 seviyesine çıkarılması kararı kabul edildi. Ayrıca 2026 NATO zirvesinin Türkiye'de yapılacağı duyuruldu. Cumhuriyet Halk Partisi'nde tüm gözler 30 Haziran'da görülecek olan kurultay iptal davasına çevrilmiş durumda. Özgür Özel'in genel başkan seçildiği kurultaya ilişkin mutlak butlan kararı çıkma ihtimali konuşuluyor. Eğer böyle bir karar alınırsa Kılıçdaroğlu'nun partinin başına dönmeyi hedeflediği bildiriliyor. CHP içindeki bu kritik dava öncesinde partide yoğun bir görüşme trafiği yaşandı. Türkiye'ye gönderilen donanma gemilerinin sökümü tekrar gündemde. İngiltere'nin 2009 ile 2024 arasında emekliye ayrılan 31 donanma gemisinden 25'ini Aliağa'daki söküm tesislerine gönderdiği açıklandı. Bu durum sektördeki çevresel ve çalışma koşulları ile ilgili tartışmaları yeniden başlattı. Yetkililerden konuyla ilgili açıklamaların gelmesi bekleniyor. İran ile Amerika Birleşik Devletleri arasında gerginlik sürerken Washington yönetimi İran'ın nükleer programı konusunda yeni müzakerelerin başlayacağını duyurdu. İran'ın Hürmüz Boğazı'nı kapatmaması dikkat çekerken bölgedeki diğer güçlerin bu denkleme nasıl bir etkisi olduğu henüz net değil. Kobani davasında bir yıl sonra açıklanan gerekçeli karar kamuoyu ile paylaşıldı. Karar 32 bin sayfayı aşan bir gerekçe içeriyor. Bu aşamadan sonra dosya için istinaf sürecinin başlatılacağı ifade edildi. Son olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkiye'nin savunma sanayisinde Eurofighter savaş uçakları ile ilgili olumlu gelişmeler yaşandığını belirttiğini aktaralım. Bu gelişme Türkiye'nin savunma kapasitesini artıracak bir adım olarak değerlendiriliyor. Evet sevgili dinleyiciler, bugün de gündemin öne çıkan başlıklarıyla bültenimizi tamamlıyoruz. Yarın aynı saatte tekrar buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın.
Fason Radyo.